Merhabalar. Bu haftanın konusunu müziğe hangi enstrümanla başlanmalıdır olarak belirledik. Çünkü bu çok karşılaştığımız bir soru aslına bakarsanız. Ve görüşmelerde gelen velilerimiz çoğunlukla şunu söylüyor. Benim çocuğum aslında keman çalmak istiyor fakat biz piyano ile başlaması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü müzik öğretmenimiz böyle söyledi ya da duyduk ya da internetteki araştırmalarımızdan bu kanıya vardık. Öncelikle ben bir müzik eğitimcisi olarak piyanoya başlangıç enstrümanı diye bir şey olduğuna inanmıyorum. Çünkü özellikle bu iş hobi amaçlı yapıldığı zaman ya da hayatına bir kişi müziği katmaya karar verdiği zaman bu hobi olarak da olabilir. İleride profesyonel bir boyuta da taşınabilir elbette. Keyifli, güzel, verimli bir tanışma olması gerektiğine inanıyorum. Bu nedenle evet, piyano çok kıymetli bir çalgı ama öğrenci istemiyorsa ben bunun zorunlu olduğunu düşünmüyorum. Keman, bateri, işte gitar, bir sürü çalgı var. Bunlardan herhangi bir tanesi olabilir. Ama bu şu demek değil tabii ki bir öğrenci ne isterse onu çalabilir. Tabii ki bu aşamada alanında uzman eğitmenlerin o enstrümanla alakalı öğrenciyi değerlendirmesi gerekir. Tabii ki burada yaş faktörleri devreye giriyor. Bunun dışında o çalgı için fiziksel uygunluğunun olup olmadığı gibi konulara da bakılması gerekir. Sadece bu anlamda kişinin ne istediğine kulak vermek, yaşı kaç olursa olsun kişinin ne istediğine öncelikli olarak karar vermek gerekiyor. Ondan sonra da onun istediği çalgı eğer kendisi için uygunsa ona yönlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani çok iyi kemancı olacak bir kişinin öncelikle bu eğitime piyanoyla başlaması gerektiğini kesinlikle düşünmüyorum ve doğru bulmuyorum. Bu haftanın konusu müziğe başlamak için uygun olan enstrümanı seçmekti. Önümüzdeki hafta sizlerden gelen sorular dahilinde yeni konumuzla karşınızda olacağız. Görüşmek dileğiyle.